Bugün Kuzören Köyü'ndeyiz. Kuzören Köyü'nde kimin yanındayız biz?
Bekçilerin yanında.
Kaç doğumluyuz?
1932.
1932 doğumlu Bekçi İsmail Arman amca ile sohbet edeceğiz bugün.
Arman.
Değil mi?
Mehmet Erdem adım ben. Aşk kardeşi.
He?
Mehmet Erdem aşk kardeşidir. Dervişler.
Dervişten Mehmet Ali senin asker arkadaşı.
Ha.
Eyvallah. Şimdi Bekçi amca, senin çocukluğunda bu köyde neler yaşadın?
Gerçekten devamlı oyunda, kayıplarda, tükkenede.
Yani gençliğinde böyle çelik çomak, ondan sonra bu anlat bakalım neler oynadın bize.
Onlar bakamıyor.
Gençliğini hatırlatıyorum ben sana.
Ben gençlikte her bokluk vardı.
Var mıydı? Aa,
Bunların oyuncusu. Gaybe ve o Rezzat Hoca gördün mü sen?
He.
Onu biliyor musun sen?
Biliyorum.
Kimin oğlu?
Bizim Şükür dedenin oğlu.
Ha.
Heh.
Bunlarla biz Denizli'de gittik, Açık'a gittik kumbar oynamaya. Abaz'a gittik kumbar oynamaya.
Ama onlar boş ver ya.
Kelekçi'ye gittik kumbar oynamaya.
<laughs> Hep oynadın yani.
Kumbarcıydım ben. Ha.
Adamın kralısın.
Oradan şey
Tavsiye eder miyim?
he?
Tavsiye etmezsin değil mi?
He.
Mümkün değil ya.
Bak şimdi Açıköy'den şeyin kızı var.
İyi değil o işler.
Hüseyin Çavuş'un kızı vardır burada. Aşağı.
Her neyse.
Onlarla katılınca giderek, kocası katılınca okul giderdim. Evvel geçeyken.
Şimdi bak. Biz anlaşalım ya bak. Sen çocukluğun lazım bana. Senin çocukluğunda, yani çocukluğunda neler oynuyordun?
Aha, çocukluk dayım bizim oynamadık yerimiz kalmadı.
Şimdi
Kumbarda oynadık. Hırsızlık yaptık, huvardalık yaptım dayım. Hep bokluk vardı.
var mıydı?
Vardı.
Hem de yaş kemale erdi.
Şimdi hep de yerde oturuyorum karında. Evden sabah gidiyorum kahveye.
He.
Akşamımızın önünde arkadaşlar arabayla koydukları eve.
He.
Sabahlı kuşlar gidiyorum, oyun diyor. Baka, otura, işte böyle geziyor.
Peki.
Kelekçi gideriz.
Peki İsmail amca. İsmail de değil mi?
Ha. O Zeynep'i biliyor musun sen?
Bilmiyorum.
Şeyin adını söyle. Hüseyin Çavuş varmış işte.
Bekçi amca. Bekçi amca onlar boş ver. Ben bu köy lazım.
Ha.
Ben bu köyde şimdi senin gençliğinde düğünler nasıl yapıyordunuz?
Düğünlerde oynar, kalkar, kahveye geldim sen kırmızıdan dayın mı?
He.
Kocamızdan. Ben olursam O geldim ben veririm. O gelirse o verir. Kaybıda. En iyi arkadaş odur. Böyle evini vardım bir o. Tam o zaman da. Varım ben onun yanına. O zamanlarda hastaydım. Zorla çay içirdim. Çay may içmiyor Zeynep. Hanımı Zeynep ya. Yanamadın kızı.
Allah.
Benim sevdiğim çay içer. Erkek gün sabahı ölmedi.
Allah rahmet eylesin.
Allah rahmet eylesin.
Şimdi sen düğünlerde gençler nasıl bir hazırlık yapıyordu?
Öyle kalkırdık işte.
Hani düğünlerde dağı odunu gidiyorsunuz muydu?
Evvel gidiyorlar geçtik canım ilki.
Onu soruyorum ben şimdi.
Ha ilki daha odunu giderdi. 5, 6, 10 yükden getirirdim düğün evine.
He.
Onu giderlerdi. Oradan yemek yerdik. Oyunu oynardık hepimiz orada evde. Odun getirdik. İlk odun gelirdi dağda.
He.
Odunu düğün evine oyna kalka giderdik.
Yani senin gençliğinde, yani senin gençliğinde bu düğün kültüründe, bu düğünlerde şey var mıydı?
Ha, benim genç. Ne?
Gençlik birliği var mıydı? Yani Kuzören Köyü'nün gençleri
Gelen oğlum canım gelenden bugün düğünde Sinköy'den gelir, düşsen gelir para alırlardı, keserler yola.
o pazar günü gelin almaya gelirlerse.
Bir de para alırlardı.
Şimdi bizim köyden geleni de kesiyorlar ya.
Oho, bir dövüş verdiler işin düğününde. O Rahmiye'nin düğününde.
Nerede olsa keserler.
Şimdi gırlık geçti.
Şimdi İsmail amca, senin gençliğinde bu memlekette kar, kış nasıl oluyordu?
He. Ha, çok üzüldüm ya.
Ben bu karlı havaları, bu kış günlerini bir anlatsana. Ayakkabın var mıydı? Elbisen var mıydı?
Hepsi vardı. Ayakkabı, çizme, hur çıkıyorduk buraya ya.
He.
Orada tabaklanmadı. Onun başını ayakkabını çamdan ayakkabı yapardık.
Neyden?
Çamdan.
Çamdan. Takıldak.
Hol koldan üzerinde bir şey dayanırdık orada.
Tamam.
Çıklıkla mıklıkla çok nurdan çıkıyordun yerde.
He.
Hepsi de vardı.
Onlardan mı yapıyordunuz ayakkabıyı?
Ayakkabı çamdan kesekeriz ya. Budaklı çam. Basıyoruz öyle.
Tamam.
Daldan ayakkabı yapıyoruz ya. O zamanlar da
Şimdi ayakkabı yok. Çamdan mı yapıyordun?
çamdan.
Çam dalından ayakkabı yapıyordun.
Doğru budakladı.
Doğru budaktan.
Ha.
Onun adını takıldak mı diyorlar, takunya mı diyorlar?
Ya, yarım ayak bir şey değil ya.
Bir şeyden
Peki
Zalime mi diyorlar, bir şey diyorlar onun adı da.
ayakkabıcım, çamdan ayakkabı.
Ayakkabı değil mi?
o zamanlarda bu kadar kar kış nasıl oluyordu?
Aa, çok oluyordu ya.
He?
Çok oluyordu.
Bir köyden bir köye nasıl gidiyordun?
Gidemeyiz ya. Arabam var o zamanlar da.
E, yaya mı?
Yayan. Tabii.
Bir köyden bir köye yaya gidiyordun.
Yayan gidiyoruz tabii.
Düğünü duaya.
Kelekçi'de, Esköy'de, Çakır'da, Kelekçi'sinde yayan giderdik.
Hep bir yer.
Hem şeyden, Açık'takinden hep yasak. Elven'dekini de yapardık. Yani Esköy'deki düğünleri yapmazdık.
Oraya yakın mıydı?
Ya Eskiköy yakın değil mi?
He.
Yarım saatte varıyorduk.
Hani diğer köylere gittiğinizde yatıyordunuz.
Heyecanla. Gerilerimiz yatıyoruz düğünlerde.
Hı. Peki İsmail amca, senin bu gençlik döneminde yaya olarak nerelere gittin?
Kelekçi'de gittik, Esköy'de gittik, Elven'de gittik, dedesi arabayla gittik.
Deniz'e gittiğin oldu mu? Acıpayam'a?
Açma mı gitmedik. Oyunu bunları burada
Ya onu oynamışsın tamam.
Kumbara demiyor o da. Bak maneye gittiniz var ya, yan gitmişsiniz de.
Sen diye şimdi Acıpayam'a asker muayenesine gittin. Yayan mı gittin?
Yayan.
Ha?
Acıpayam'dan sonra askere neyle gittin?
Yayan gittik ya.
Nereye gittin askere? Nereye kadar gittin? Yayan.
Şimdi bak eskiden maneye gittiğimizde doğru Çakır'a yayan gittik. Çakır'a.
He.
Çakır'dan orada yattık.
Evet.
Oradan bir çıktık. Açverme.
Evet.
O gün hemen görükmüyor. Oradan orada yattık. Tekrar Hüseyin Çavuşlar'dan öğretmen. Açverme.
He.
Onun elinde yattık. Bizim öğretmen vardı burada da. İşte öyle öyle gitti deyim. Bizim işler.
Şimdi askeri dahi yayan gittin değil mi?
Askere yok canım, kelekçi canım.
Denizli'ye kadar mı? Kelekçi'ye kadar mı? Senin gençliğinde.
Gençliğimizde
Kaç tane araba vardı?
araba çok canım, araba hesabı var.
Şimdi değil.
Ha. O zaman da araba yoktu, burada bile yoktu.
Ben onu diyorum sana. Senin gençliğindeki ulaşımı nasıl sağlıyordun?
Ha, burada yok. Burada yoktu araba. Şimdi Kelekçi'de inerdik burada. Ölümümüzü kelekçi götürürlerdi, çam dalından öyle. Onu da öyle götürürlerdi. Öğlendiler, kelekçi inerdi.
Çam dalından sedye yaparak hastamızı, sairimizi Kelekçi'ye taşırdık diyorsun.
Ha. Ha.
Bunu diyorsun değil mi?
Bunu oradan getirirdik. Evet, öyle. Evet.
Onu nasıl getiriyordunuz çam dalıyla? Elde mi?
Yani yapacağım öyle şey yapıyoruz ya. Dört ayak aynı şey gibi sal yapıyorduk.
Sal yapıyorsunuz. Anladım.
Biz ilkelerde.
Bizim bu bile oraya indirdik. Bizim bu bu. Bunun karşısı.
Hı.
Böyle indirdik. Arabayla böyle kelekçiye. Yolumuz kelekçiye efendim. Yol yoktu hiç.
Yol yoktu değil mi?
Yok.
Gazmeli küreğiyle yol açmak için çalıştın mı?
Abi.
He?
İşe bile ya. Akşamdan yukarı çıktık ya Kalıngoz yoluna.
Kalıngoz yoluna, Akşehir yoluna siz gazma kürek mi çalıştınız?
Gazdık ya.
O yolu gazma kürek siz açtınız öyle mi?
Evet, tabii.
Altyapısını biz varız diyorsun yani.
Evet, o yapıları hep yaptırdık ya.
Vay İsmail amca.
Vallahi.
Gençlik gelmiş geçmiş.
Gençlikte oradan Kalıngoz'dan dolaştık. Arabalarla. Bizim çekmediğimiz kalmadı.
Neler çektin?
İşte çalışıyoruz, kaçıyoruz. Oradan yemeğe gideriz, düğünlere gideriz. Çelikçi oraya.
Ne ekiyor, ne dikiyordun?
Hepsini dikerdik yani.
He?
Hepsini dikerdik.
Hepsi dediğin ne?
Mahsulün hepsinde.
Mahsul ne yetişiyordu burada?
Hepsi değişim mahsulün.
Şimdi buğday, nohut.
Darı, marı, fasulye.
Çocukluğundan beri var mı?
Var.
Dikiyorsun yani.
Dikiyoruz. Hepsini dikiyorduk. Çok mahsul ekerim ben maşallah, bahçem vardı.
Harmanı nasıl katıyordunuz? Harman.
Öküzlerle.
He?
Öküzlerle döndürüyorduk.
Öküzlerle mi? O ekimi nasıl yaptınız? Öküzlerle mi sürdün?
Öküzlerle.
He?
Öküzlerle.
Öküzlerle
Senede her kışın öküz ölüyordu. Bak. Yem yok. 40-50 gün çift sürüyoruz.
40-50 gün çift sürüyorsunuz.
Belki 2 ay.
Evet.
Öküzlerle. Onunla ilgili büyük katır çevirdi. Rezillik diyeceğim, ne neyse orası var.
Teknoloji geldikçe rahatladık diyorsun.
Ha. Araba geldik, ettik.
Peki ektiğin mahsulü 2 ay ekiyordun da sonra ne kadar sonra harman katıyordun?
Yetmiyordu değil mi? Mahsul olmuyordu.
Bir de vergi memuru geliyor muydu?
Vergi saklanıp geldi.
He?
Mahsulleri sakladık, kömdük.
Şey, vergi memuru geldiğinde görmesin diye öşürcü.
Ölçücü böyle evin altında sakladık. Getirip kuyu yaptık. Bak, ahıra.
He.
Oradan dağda ölçtüler. Karda yanında. Böyle damgalı durdu.
Ama sen oradan aldın geldin öşürcü gelmeden önce öyle mi?
Oradan getirmedik dağda.
Hı.
Buralardaki sakladık, bizim getirdi bize. Dağda o damgaladılar dağda.
He.
Esnafın yanında yerleştiler. Bizim görmediğimiz rezillik kalmadı. Ha. Kumbaron'a gittik Çelikçi'ye.
Onu boş ver gari. Onu oynadık bitti.
Açma. Ha.
Şimdi bu öşürü vergi memuru gelip alıyor muydu?
Almazlar canım.
Sen şimdi bu köyde hacıyı uğurluyor muydunuz hacı?
Olmam mı canım?
Bu köyden bir hacıyı uğurlayacak olsanız nasıl yapıyordunuz? Bir hacı gidecek.
Şimdi bu köyde 5 tane kişi.
He.
İlki ağlaya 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 keliki uğurladık. Hatta biri benim damattan. Bak.
He.
Kelekçiye.
Yayan mı arabayla mı?
Yayan. O zaman da arabam var.
Evet.
İlk hacı gittiklerinde Cavur için gitti diye ağlaya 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 geldik.
Nereye gitti diye?
Cavur için gitti diye.
Cavur içini gitti diye. Ama hacıyı uğurluyorsun ya.
Tabii.
Hayır hayır, Almanya'ya gittin de.
Almanya'ya gittiğinde o.
Hayır, ben hacıyı soruyorum ama.
Ha, Almanya'ya gittin de.
Hacıya somutlar somutlar öğrendik.
He.
Yani hacıyı gönderdik ya. Ben biriyindi karşı öldü.
Babamı anlamıyordum da.
Karşı öldü.
Şimdi Almanya'ya gidene öyle mi dedin?
Şimdi evveli Almanya'ya için yayan gittiler ya. İlki.
He.
Onlar ilki 5 kişi gitti. Cavur için gitti diye herkes ağladı.
Yani bizim çocuklar cavurların içini gidiyor diye ağladınız yani.
Cavurların içinde. Ondan sonra arabalar oldu, yollar oldu. Akşar yol yaptık, Çakır 3 sefer yol yaptık. Bir doğru yaptık, olmadı. Bir keleki böyle indirdik yine olmadı. Buradan ettik, olmadı. 3 yerden yol açtık kelekçiye.
Peki şimdi bu köyden askerler asker gidecek. Senin çocukluğunda asker gidecekler nasıl uğurluyordunuz?
Uğurladılar işte elimiz alırlar, uğurlar gelirdik.
Yani dua ediyor musunuz?
Ederken dua ederler.
He?
Dua ederler.
Başka ne gibi şey yapıyordunuz?
Düğünde dua ederler. Düğünde hepsini de yaparlardı. Hep arkadaşlar eve gelirdi. Hepsi de gelirdi yanımıza.
Bu köyde Acıpayam'da olmayan bir dükkan var mıydı hiç? Mesela Almanyalı biri buraya mağaza açtı mı?
Almanyalı
Şükür amcam açtı dükkan.
bizim Şükür açtı.
Ha, de işte.
Ha, Almanya'da şey varmış yani Almanya'da çalışmış. Acıpayam'da olmayan bir mağaza varmış burada. Dükkan.
Şükür'ün dükkanı vardı burada çıkmadı biliyormuş.
İşte Şükür amcam dükkanı vardı.
Ne dükkanı açtıydın o? Elbise ayakkabı dükkanı mı?
Hepsi var.
Elbise vardı. Çoğun başında çanak çölmek sattı öyle.
Her şey vardı. Kayboldu, kayboldu.
O zaman da Acıpayam'da bile olmayan malzeme burada varmış.
Vardı işte o Şükrü'yü Almanya'dan gelen. Şimdi buradan yokuş çıktı işte.
Allah. He.
O evin altında koca binadır. 3 katlıydı. O hep devrildi gel.
Bitti gari.
Bitti. O da şimdi bizim evin yanı yaptı. O da bitti, o da bitti.
Allah.
8 tane gayfamız vardı bizim köyde.
He.
8 tane.
8 tane gayri çalışıyordu.
8 tane gayfa çalışıyordu.
Sabahlar kadar.
Üç tane dükkan vardı.
Dükkanı 2-3 tane vardı geleceğim.
Üçü bu.
Ondan kere sabahlar kadar oyun oynardık. Hiç kalkmazdık.
Sizi gidi kumarcılar sizi. <laughs>
Kaç çay ağacımız var? İndik gayrı ya.
He.
Onun öte yanda. Sabahlardan oyun oynardık. 40-50 çayımız oldu, o verdiğimiz parayı düşürürdük. Para bulunmaz o zamanlar.
He.
Öyle öyle geçindik gittik. Gençlikte.
Peki İsmail amca, güzel konuşuyorsun da sen hep şeyden bahsediyorsun. Neydi onun adı? Oyundan bahsediyorsun.
Evet.
Hep ordu gezmişsin herhalde. Mecra belli.
Her yere gittik. Avudu gittik. Dağları gezdik geldik.
Yokluk gördün mü sen, yokluk?
Tek görmedim ben.
He?
İlk tek yok görmedim.
Yani gençliğinden, çocukluğundan
O kadar işletmedim.
görmedin mi?
Ha.
Şeyde köyde var mıydı yokluk?
Olan almam canım.
He?
Var. Biz gençlik aldı, mal meselesi edindik. Kızdan halat dokudu biz bununla. Hep okuma öyle sanmadık bunlar. Hep cahildir bunlar.
Hep cahil, hep cahiliz.
Hep
Evin dibinde okul olur da her gün adam bağırır. Saati bile bilmem ben.
saat <laughs> okulu, benim evimdeki okul.
Biri geldi, iki geldi biliyorum.
Sen göstermişsin.
Evin dibindeki okulda çocukları okulu göndermedin yani.
Göndermedi, göndermedi bu.
Ah gidi dedem ah.
Geç. Ama işim o zaman da işim var benim ya.
Halı dokuyor, halı halı. Geçim diyor.
Param mal dokuyorlar.
Yani çocuklar para kazanacak. Okursa olmaz.
Ha.
Okul ne olacak diyorlar adam.
Okula mı işte benim okul orada. Benim ev öyle değildi.
Bir yanmış herhalde.
Benim ev
Geçmiş olsun.
4 odaydı. İlk aşkına. İlki o beton harmanı ben attım. İlki bu köyde. Öküz hayvanlardan çektik kayıra. Hep beton attım. İlki. Bir yerlerden ustalar hem ucuzdu. 125 lira yaptılar hep. Bak o betonu. Böyle 8 metre vardı beton. 10 dakika herkes attı yani. Etlen eşeğe ben ettim.
Yani köyün ilk betonu ben getirdim diyorsun.
İlk beton işi harmanı ben yaptım.
Eyvallah.
Vallahi ilk.
Peki İsmail amca.
Çünkü o zaman ben paralıydım. Kızlar dokuydu. Davarım da vardı. Ben ki
Çobancılık yaptın yani.
çok.
Kaç sürün vardı?
Hep 7.
He?
5 kız, 2 olan var. Birisi Sakasa'dan evli.
Sürü ne kadar sürü vardı?
Vallahi sürü
Hani enişte nereye gitti?
O mallara bakmak
mal bakmaya. Sürü geldi 50-60. Beni kat geçir, seni kat geçir. Parayla. Samranın bokuna. 5 kuruş. Sen beni kat, beni kat. Çok çoban olurdum burada.
Babam geç çoban oldu, geç çoban.
Çamurdan doluyor.
Ben sen devre.
Geç vardı ben. Çok geç gittim ben.
Köyün geçilerini güttün yani.
Ben küçük.
Sen de kat, ben de kat.
Ta 2 sene oldu ta.
Böyle.
Evet. Kimsenin kardeşi var, Yusuf biliyor musun?
Biliyorum.
Başlıyorum.
Biliyorum.
Onlar katılınca da evleri vardır.
Biliyorum.
Onlar güzelden geçip ona. Biz oraya giderdik katılınca devamlı. Ondaki ben geçim bir sattım. Onları verdik hep. Bıraktım geçiye. Bir de amına ben ayak tutmuyor. Ayaklarım tutmuyor. Gelmiyor bu ayak. Şimdi bu, gelmiyor bu. Kızı vardı ben, ben aramaya bile gitmedim. Ben damat öldü. Götürecektim. Bu ayaktan gitmedi. Evvel karıyı götürecektim. Ben göndermedim.
Şimdi İsmail amca, bu köyün geriye dönük bir yokluğu mutlaka vardı diyorsun. Kar kış güzel oluyordu diyorsun, doğru mu?
Çok kar oluyordu yani.
Ne?
Kar çok oluyordu.
Bu köyün aile bağları nelerde?
He?
Mesela eski köyle bu köyün arasında bir bağlantılar var. Çevre köylerle bağlantıları var. Yani bu köyün mesela senin çocukluğunda kaç hane vardı burada?
İşte babamın girdiğinde 5 tane varmış.
Bu benim bu köye geldiğinde 5 hanem varmış.
5 tane var.
Ben onu öğrenmek istiyorum.
5 tane varmış.
Kimmiş şunlar? Ne diyorlarmış şunlara?
Vallahi bir babama bir de Hacı İsmail diyenlerin Hazreti'nin içeri bu adam 5 adam.
Hazret, Hazret, Hazret.
Hazreti buğuların dedeleri 5 adam.
Öyle mi?
Bu köyde yani 5 adam varmış.
Evet.
Niye gelmişler? Su mu varmış? Kaynak mı varmış? Otlak mı?
Su çokmuş. Bak.
Bunlar değil var ya, Davaz'dan gelmişler bizim oğlan.
Bu şimdi davadan her yerden gelmiş bunlar 5 kişi.
Sen şeker katıyor muydun?
İşte bak. Arenler deriz biz. Orada dene yapmışlar. Suyuna. Karşıda.
Sen burada devi gördün mü?
Dev görmemiz ya.
Devi güttün mü?
Ya giden biz canım. Devden korkardık biz ha.
He?
Devden korkardık ha.
Peki bu mesela Alcı'dan, Gölcük'ten, işte bir başka köylerden buradan geçen kervan oldu mu kervan?
Abo. Deniden gelirim, deniden. O indi bizim camiye.
He?
Ben evi yani
Evet.
camı gördün mü?
Evet.
Gördün mü?
Biliyorum.
Oraya odaydım, babamın odası.
Bu benim odası mıydı?
Babamın odası. Onun biri bilemez.
Kaç tane oda vardı köyde?
Bir ordu vardı, bir vurdu vardı, bir de aşağıda vardı.
2. 3.
Üç tane.
3 oda mı vardı?
Üç.
Bu odaya gelenler kim bakıyordu?
Deniden buraya açan pazar gelirlerdi. Deniden.
Buraya çalar, gider açıyordan gelirken gelir buraya çalar.
Yani Gariyük pazarına gelip gidecek olanlar burada mı konaklıyordu?
Bu gari ileriden gider, gari giderdi de oraya gidip gelmezdim. Biz açıyoruz giderek geldi. Çameli'den giderdi gari.
Çameli'deki insanlar Acıpayam'ı geçecek olduğunu bu köyden mi geçiyordu?
Evet geçiyorlardı. Denizin gelinden buradan geçiyordu.
O zaman bizim köyden mevcut şimdiki yoldan oradan
Sizin köyden canım o. Ha. Yolak bunlar ya. Yolak bu yolak.
patika yollar.
Tabii.
Senin açtığın gaz mı kürekle açtığın yolla mı?
Canım böyle de açtı. Bizim muhtar açtı. Bizim buraya sizin köy gelmezdi buraya. Bizim köy açtı. Ondaki sizin köy geldi. Yolu oradan açtılar. Gördün mü köprüye? Oradan ilerisi eskiköy. Dersi bizim köy.
Tamam.
O köy.
Şimdi bu kervanlardan hiç konaklayanların içerisinde çok devesi olan var mıydı?
Bizim köy yok mu tabii canım. Dıştan gelince.
Ama gelen gidenlerin develeri çok mu oluyordu?
Çok oluyor. Çok oluyor.
Şimdi develerin yerine arabalar var bak.
Araba geldi, devime gitti.
He?
Hep araba geldi.
Peki İsmail amca, düğünleri biraz şey ettin de yağmur duası yapıyor muydunuz burada?
Yapa,
Ne yapıyordunuz? Yağmur duası nasıl hazırlanıyordunuz?
Hazırlar, amattan ben toprağın dizer, toprağın, şey toplar. Bayram vardı. Ondan kere şu düz yer geldi. Çakırdan beri geldi.
Allah.
Evet, bu şeyde, dağda olurdu.
Senin alanına giriyor mu bilmiyorum da yağmur duası hazırlığında taş okuyor muydunuz?
Okumazdım canım.
Asmı çubuğu okuyor muydunuz?
Açık bu. Okumazdım onu ya, yalan.
Kapat.
Peki at kafasını yazı yazıp bir kenara koyan oluyor muydu?
Öyle bilmem. Öyle, burada öyle şey yok.
Sen duydun mu hiç öyle bir şey?
Ay ben öldüm.
Öyle bir şey duymak yani.
Tamam.
Bu zaten kasmıyorlar.
Zaten ben ta geçi giderdim. Ben daha da gezdim.
Ha.
Ben ömrüm daha da geçti diyorsun yani.
Ömürün gelin olurdan daha da.
Eyvallah bakalım.
Asmayı keseriz. Bu da.
O ayrı. Ben yağmur duasını soruyorum.
Yağmur da size
Yağmur duasında peki kuzulu koyunları bir kenara koyup kuzuluğa ayrı, oğlaklığa ayrı, anılara ayrı meletiyor muydunuz?
canım anlar kuzular birlik orada.
Ama yağmur duasında.
Yağmur da. Dağda dağda. Bizim dağı bilmezsen.
Ha.
Daha dedelerdin.
Dağda derdik evveli.
Kazanlara, hayvanı sarara giderlerdin.
Erenler'de. Sizin köyden gelirdim.
Babam öyle oraya hakkı vermediler o da.
He, az öyle oldu.
Açılan dedesinden gelirdim, dervenden gelirdi.
Yoruldu mu ne etti bilmem. Her yerden topladı.
Çakırdan çıkardı oraya.
Esköy'den, sizin köyden.
Oraya.
Sen teyze yağmur duasını ben anlatayım bakayım. Alo, sıkıntı yok.
Şimdi yağmur duasına
Nasıl hazırlanıyordunuz?
buradan herkes açmışsın toparladı öğlen mesela.
Sen katıyorsun zerre, ben katıyorum nohut, ben katıyorum fasulye. Yani öyle diyen gari.
Evet.
Hep topladık.
Yemiyor.
Hayvanı bir sardım mı erenlere, eren değil oraya.
Sizin Eren var mı burada?
Var,
Var.
Ya.
var.
Onun bir mezar tarzı bir şey var mı?
Mezar yok da bir ayış vardır.
He.
Ayıca yağmur yağsın diye mesela buradan çabuklardan yırtalardın.
Ya.
Oraya böyle böyle bağlarlardın. Öyle mi?
Ya, tamam, tamam.
Bayram başına.
Bir şey ayıcıdın o. Ardıç ardıç.
Tamam artık ya.
Hı, ben öyle hatırlıyorum bizim oğlum.
Ben seni öyle alayım. Alayım ben sana. Şu bak bak olmaz.
Ama ben ama. Ama da
Şimdi ağacı ne yapıyordunuz? Ben onu anlat bakayım sen.
ayıcı mesela buradan çabuk götürüyorduk.
Çabuk.
Evet.
Mesela yazdım diye
Yağmur yağsın diye yazmalar, bez, ince bez, ince bez deyin gari.
Yazdım diye.
Evvel ince bez oluyor deyin.
O ağaç hala duruyor mu? Ulu ağaç.
Vallahi bilmiyorum oğlum, ben oraya gitmez, o hastane oldu kim bilir.
Kaldıram olmalı. Onlar yıkıldı. Kaç tane dibine bunlar.
Onlar yıkılmama oğlum, şimdi orada kalmamıştır.
Peki yağmur duası hazırlığında herkes kendi ekonomisinden bir şeyler katıyor.
Hı.
Ha?
Herkes katırını, kazanını, ununu, çayını, çorbasını, her şeysini herkes oraya kendi götürüyor.
Hı.
Ya, evet.
İşte öyle.
Orada her tek kazanda ne geldiyse birleştirilip dua ediliyor değil mi?
Hı. Ha, indel ediliyor.
Çocukların duası nasıl oluyordu?
Amin deniyordun.
Amin derken bu
Toşlara arka, bir İsmail amcam vardı burada. İsmail amcama böyle önden giderdi, değne böyle böyle derdin amcam, yani yağmur yağsın diye.
böyle dolanırdı. Buradaki misal bu.
İşte amcam vardı burada. Yani ben öyle hatırlıyorum. Ben başka öyle yemekleri yerdik hani höl topu.
Yağmur,
Kucu kucu kazanla huradık, aşırı kazanla.
yani bu köyün eren duası var.
Var.
Hı, var. Eren duası var.
Yağmur duasını erenlerde yapıyorsunuz.
Eskiden orada diliyordun.
Şimdi aşağı indi.
Şimdi şey yapılıyor.
Düzeyinde.
Düzeyde.
Ne diyor oraya?
Şuraya çakır yolunda.
Çakır yolunda diliyor.
Bildim gençlerin, güzelenlerin buluştuğu yer.
Çakır yol diyorlar. Hatırla.
Ha?
Hey ya işte oraya işte.
Ha orası.
Hı.
Şimdi aşağı indi.
Şey neydi o?
Çakır'dan çakır.
Aman nedir benim de.
Tasarlık.
Oluklu yolunda.
Ha, Olku yolunda.
Ha, oradan geçince
Tamam sen anladın bak.
Oluklu yolunda.
He, Olku yolunda. Hadi gel buyur hadi çayın mayın iç gel hadi.
orada
Çay içeriz, çay içeriz.
her yer araba yolu oldu orada.
Hep
Onlar değil mi?
Yolda ettik, çakır oradan. Hep oradaydık.
hep toplanırız Çakır'dan, Esköy'den, yani yağmur duasına evveli.
Şimdi o düzde hatta böyle birisi köpek enitlemiş. 9'dan 11 tane. Demiş Semgün'den birisi oraya ekmek yapmaya gitti. Oraya. O doğuya. Duvanın yana.
Dualıya.
Ha.
Sen şeker katmadın değil mi? Şey katmıyor.
İşte öyle öyle günler geçti çok ben.
Şimdi İsmail amca, bu köyün bir erenler duası oluyormuş eskiden.
Oluyor. Oluyor.
Şimdi bitmiş.
Hep gelirler.
Hı, bitti bitti.
Gittiğinizde de o erenler dediğiniz yerdeki ağaca bu köyün işte artık çaput bağlayama kültürü varmış.
Çok varındayım ya.
Bak Çakır'dan da bağladım, dedi bağdan da gelle bağladım o
Her yerden bağlardı.
Bütün köylülü gelirdi yani.
gece. Niye? Mesela sen git bağla, ben git bağla öyle.
Her yerden gelirdi.
Eyvallah.
Dur biz de giderdik sizin köyü canım.
Peki bu köyün geriye dönük bu 5 aileden sonra ne kadar bir dışarıdan göç aldı mı?
Yani az önce dediydin ya 5 aile 5
Alan olmadı yani. Hep burada ha, kendi çoğalma.
hep o kendi çoğalmama. Peki
Hep cins, kendi çoğalma. İşte bizim dedem zamanında işte ötekin dedesinin zamanında herkes çoğaldı yani.
o 5 aileden türeme.
Ha.
Kuzören Köyü.
Güzel köy.
E ben de yarı Güzürenliyim canım.
İşte
Zekiye ben buralı. Cennete ben buralı.
yani bir işte dışı gidene,
Ya ben de Güzürenliyim yani.
İkisi buralı.
İkisi de buralı.
kışı giden asker bitmiyordu. Dıştan olan. Şimdi ben ne zamandım?
Ateşe bak. Ateşe koy hemen şey.
Kelekçi verdiler.
He.
Üç işte ev burada. Öldü. O kelekçi gitti. Onu dışı verenler asker gitmezmiş. Öyle bir şeyler vardı.
Dışa
Baba dışı giden asker gidilmez mi?
Evvel gidilmedi.
E? Vallahi ben de hiç duymadım bu.
Evvel gidilmez kızım.
hani kızı dışarı veren askere mi gitmiyormuş?
Gitmedi.
Gitmiyormuş.
Gitmiyor derler.
Mesela bu an kız ve Çakır, Çakır diyen galiba.
He.
O adam asker gitmemiş diyor. Asker gitmem bu.
Gidilmedi.
Vallahi bilmem ne de hiç duymadım ben.
Öyle derlerdi ne böyle.
Allah Allah. Ben bunu ilk defa duydum.
Vallahi ben hiç duymadım.
Öldürsem öldürsem işte.
Şu olabiliyor İsmail amca. Bu köyde bir suç işlersen başka köye gidip yerleştin mi o zaman düşüyor. Onu biliyorum. Ama bunu ilk defa senden duyuyorum.
Vallahi ben duymadım.
Yani kızı dışarı verdiğin zaman askerden düşüyormuşum.
Vallahi
Bunu ilk defa duydum.
ben öyle aklım eriyor.
Baba o değildir, değil. Asker gidilmem mi?
Yani gidene bir dışı gidene asker gitmiyor derlerdi.
O değil misin oğlum? Askere gidilmem ya.
Böyle.
Asker oldu mu olası var ya.
O zaman da asker var canım.
Bu bile 2 sene yaptı asker değil misin oğlum?
Sen kaç sene askerlik yaptın?
3.
3 mü? Vay.
10 dakika indi gel.
He?
10 dakika indi.
Şimdi 6 ay zaten.
İndi. Şöyle oradayım.
Alo.
Ne günle geçeceğim burası.
He?
Dinliyoruz.
Ben Dezirem'den aldım aşağıdan.
İyi günler var.
Çerçevenin yerin Dezire'den hep oradan aldım.
Evde.
Suyun altında. Hep orada ektim diktim orada kaldım.
Vallahi <laughs> eski öyle bir oğlan var.
Eyvallah.
Bu bengiler eski lafları sürtüyorlar bak.
Hangi şey var?
Sen çayını iç.
Eski öden bir oğlan.